Merhaba Berkay Bey, nasılsınız?
Merhabalar, İyiyim, sağ olun, siz nasılsınız?
Tabii çok teşekkür ederiz. Hemen de giydim valla Berkay Beylere ait bir kazak, neon renk.
Çok yakışmış ama.
Teşekkür ediyorum. Neon renkler moda galiba, değil mi?
Neon renkler evet çok fazla moda. Bütün markalar artık bunları üretmeye, bunları piyasaya sürmeye başladılar. Yani bu sadece tekstil ya da kıyafet ürünleri de değil, aksesuarlarda da ön planda çıkmaya başladı.
Günlük kıyafet deyince, mesela gece kıyafetinde ben çok rahat gece hazırlanabiliyorum. Gerçekten çok fazla zamanımı almıyor. Ama gündüz bir yere çıkarken daha zorlanabiliyorum. Çünkü eğer bir stil sahibiyseniz yani gerçekten zor olabiliyor bazı şeyler. Basit kalmak istemiyorsunuz. Nasıl kombin yapmalarını öneriyorsunuz?
Şöyle bir şey var, yani en basitinden gece bir yere gittiğinizde ya da özel bir yere gittiğinizde en basit olarak üstünüze siyah bir şey giydiğinizde bile bu o ortamda sizi çok rahat kurtarabiliyor. Ama gündüz insan içinde çok fazla bulunduğunuz için burada biraz daha özen göstermek zorunda kalıyorsunuz ekstra olarak. Bir jean pantolon ya da bir tişört giyip çok basit bir şekilde sokağa çıkabilirsiniz ama çok fazla insan içinde bulunmak zorunda kaldığınızdan dolayı buna biraz daha ekstra gayret göstermek zorunda kalıyorsunuz ister istemez. Mesela taşlı ya da nakış modası inanılmaz var. Yani bunun gömleklerde, tişörtlerde, pantolonlarda dahi en alakasız olabilecek şeyler de bile nakış detaylarını çok fazla görebiliyorsunuz. Nakış ve taşları birleştirmek de çok fazla moda olmaya başladı. Bunların ikisini bir araya kombinleyip piyasaya çok güzel ürünler sürülüyor aslında. İnsanlar da bunlara çok fazla ilgi gösteriyor.
Özellikle cinde çok güzel durabiliyor.
Aynen.
Bu gömlek, burada bir gömlek var.
Hı hı.
Tonlar ama genelde hep böyle işte yeşil, ondan benim olmazsa olmazım, hep söylüyorum yeşil ve turuncu <laughs> diye. İşte böyle pastel tonları. Mesela ben bunu çok beğendim.
Yine şöyle bir şey var, yani evet yeşil renkleri her tonu ayrı ayrı çok fazla kullanılıyor. Üstünüzdeki neon renkleriyle ya da o tuttuğunuz gibi bir kazakla, ama bunlarda dantel mesela detayları çok fazla ön plana çıkıyor.
Evet, mesela pastel tonları bakın.
Hı hı.
Bu böyle omuzları açık sanıyorum.
Evet.
Çok mütevazi. Gerçekten belden de incelik gösterir bu.
Mesela bunları gece de çok rahat kullanabilirsiniz. Yani kısa çizmelerle mesela çok şık gözüküyor.
Evet, gerçekten böyle bunun bir de kumaşı da tam böyle deri çizmeyle çok hoş durabilir.
Evet.
Elbiselerde mesela çiçek detayları çok fazla ön planda. Yani artık her elbiselerde çiçekler daha fazla ön plana çıkmaya başladı. Bu uzunlarda da öyle, kısalarda da öyle. Yine renk olarak dediğiniz gibi pastel renkleri yanında böyle neon renkler de çok fazla kullanılıyor.
Mesela orada çok basic bir şey var, siyah.
Şu mu?
Ben gerçekten herkesin dolabında bulundurması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum bu tarz bir şeyin. Çok kurtarıcı. Gece gündüz gerçekten bunu kullandığınız zaman çok kurtarıcı.
Aynen öyle.
Bir jean pantolon efendim, bir de bu tarz bir şey. <laughs> Kesinlikle bulunsun diyorum. Teşekkür ediyoruz. Bunun üstüne de hop bir de böyle bir şey. Yine bu. Aa, kalınmış da bu.
Yani bunu kış aylarında çok rahat kullanabiliyorsunuz. Yani gerçekten çok kurtarıcı bir şey. Yani her zaman söylediğim gibi bir jean pantolon, basic bir tişört, üstüne böyle bir ceketle güzel açık tonlarda bir spor ayakkabıyla çok rahat güzel bir kombin yapabiliyorsunuz aslında.
Aynen, bir de bunları mesela Mayıs'a kadar falan kullanırız gibi geliyor. Jean paltoları ve şu tarz paltoları. İçi de mesela bunun, değil mi? Ne oluyor bunun adı?
Tabii. İçinde ekose bir gömlek kumaş dediğimiz bir kumaş var.
Kalın kumaş.
Çok fazla kalın değil aslında, böyle yani sizi ekstra bir terletecek ya da böyle rahatsızlık hissettirebilecek bir kumaş değildir, evet.
Yok. Benekli bir şey görüyorum. Benekler bir ara çok modaydı. Şu an moda mı bilmiyorum ama.
Puantiyeliler her zaman moda aslında. Yani bunu eteklerde de çok rahat görebilirsiniz. Plise eteklerde bile aslında çok kullanılan bir şeydir. Gömleklerde çok sevilir özellikle.
Bir de zayıf gösterir. Size de öyle bir tüyo vereyim. Onu biliyorum. Efendim, ne demek istersiniz seyircilerimize? Olmazsa ne olmasın dolaplarında? Ne bulundursunlar mutlaka?
Dolaplarında bence kesinlikle ilk önce bir ceket bulundurmaları gerekiyor. Bu jean ceket, evet.
Jean ceket.
Çünkü onu her şeyle, her ortamda çok rahat kullanabilirler. Ve kesinlikle basic birkaç renk tonlarında tişörtleri bulunması gerekiyor. Bunlar biraz daha salaş olursa çok daha iyi olur. Çünkü salaşlar her zaman rahat ve kurtarıcı oluyor.
Teşekkür ediyoruz Berkay Bey.
Rica ederiz.
O zaman yeniden görüşürüz efendim.